Yani bugünkü ekonomik koşullar ve bugünkü gelişmeler küresel piyasalarda belirsizliği desteklemeye devam ediyor. Özellikle Trump'ın vergi tarafındaki sert tutumları veya Çin tarafından gelen veya Avrupa ülkelerinden gelen misilleme haberleriyle birlikte Derya'nın ciddi bir anlamda belirsizlik oluştu. Şu anda bu belirsizliğin fiyatlaması var küresel piyasalarda. Tabii altın en güvenli liman oldu bu tartışmalar karşısında. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ons altın şu anda 3415 dolar seviyesinde. Beklenenden önce bir yükseliş gerçekleştirdi. Yıllık öngörümüz 3500 dolar seviyesindeydi. Çabucak mesela biz yaz aylarında 3200 dolar seviyesinde, yılın ikinci yarısında 3500 dolar seviyesinde bekliyorduk ve beklenenden önce bir yükseliş geldi altın fiyatlarına. Gram altın şu anda serbest piyasalarda 4253 lira seviyesinde. Bu tarafta da ciddi bir yükseliş gördük. Ons altından almış olduğu destekle yaklaşık 4,5 ayda %40 civarında bir getiri sağlamış oldu. Altın orta ve uzun vadeli yükselişlerini sürdürecek gibi duruyor. Şu andaki ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler altının tekrar güvenli liman olarak tercih edileceğini işaret ediyor. Ama özellikle bu kadar agresif rekorlar, bu kadar agresif yükselişlerle birlikte mutlaka bir yerden dönecek altın ons ve gram fiyatı. Şu anda piyasaları takip etmeye devam ediyoruz. Mesela dün akşam Çin tarafından yeni bir açıklama geldi. Avrupa ülkelerini ve diğer ülkeleri uyardı sert bir dille. Trump'a destek verirseniz veya Avrupa'nın Amerika ekonomisine bu şekilde vergi noktasında destek verirseniz biz de sizlere misilleme yaparız açıklaması yaptı. Diğer yandan Trump tekrar şöyle bir açıklama yaptı altın tarafında. En fazla altını olan kuralları koyar dedi. Bu da küresel piyasalarda acaba merkez bankaları yeniden altın rezervini artıracak mı endişesini gündeme getirdi. Hal böyle olunca bu haftanın hikayesi, bu yükselişlerin arkasındaki hikaye iki ana nedene bağlayabiliriz.
Şimdi peki düğün yapacaklar nasıl bir yol izlesin? Belirsizlik sürüyor dediniz. Trump her konuştukça bir taraftan da altının yükseldiğini görüyoruz.
Evet.
Şu sıralar çeyrek altın takamam diyenler en çok neye rağbet gösteriyor? Bir tavsiye alalım sizden İslam Bey.
Bugünkü ekonomik koşulları yine göz önünde bulundurduğumuz zaman yine orta ve uzun vadeli yükseliş yönlü beklentimiz yine devam ediyor. Bu yıl özellikle 2024 yılının son çeyreğinde açıkladığımız 4500 lira seviyesi yine radarımızda, yine beklemeye devam ediyoruz. Yine 12 aylık sürece baktığımız zaman önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde 6000 lira seviyesi yine sürpriz olmayan rakamlar. Ons altın tarafında önümüzdeki bir yıl boyunca 4250 dolar seviyesi ons tarafta yine sürpriz olmayan rakamlar. Bu fiyatlamaları beklemeye devam edeceğiz. Ama kısa vadede çok sert yükseldiği için teknik olarak aşağıda çok boşluk alanları var. Yani şimdi piyasa bir hikaye bekliyor. Düşüş yönü bir bahane bekliyor. Bu bahaneyi yakaladığı zaman da o teknik düzeltmeleri mutlaka öyle ya da böyle mutlaka yapmasını bekliyoruz. O düşüşlerde ons altın tarafında 3150, 3090 dolar seviyeleri, daha az seviyelerde var ama şu anda bu hikayelere ihtiyaç var, bir bahaneye ihtiyaç var. Yine kısa vadede zaman zaman düzeltme hareketleri gelecektir. Özellikle altın borcu olan veya altın düşüşünü gözleyen vatandaşlarımızın bu düşüşleri bir fırsat olarak değerlendirmesi lazım. Şu anda bu seviyelerden altın almak, altın yatırımı kazandırır noktasında biraz tereddütlerimiz var. Biraz yüksek bir fiyatlama var karşımızda. O yüzden o teknik satışları beklemek lazım. Yani bu seviyelerin alım seviyesi olarak oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. İşin yatırım kısmı böyle. Peki çeyrek altın takamam düğünde diyenler şu an en çok neye rağbet gösteriyorlar? Gümüş olabilir mi? Siz ne tavsiye ediyorsunuz? Çünkü biraz önce bahsettiniz, serbest piyasada gram altının fiyatı 4250 lirayı aşmış durumda.
Evet. Derya Hanım, altın tarafında tabii çeyrek altın bir lüks oldu artık düğünlerde. Bir yatırım aracına dönüştü. Artık düğünlerde çeyrek altın takmak zorlaştı. 7.000 lira seviyesinde. Yani bundan sonraki süreçlerde muhtemelen gram altın rağbeti biraz daha fazla olacaktır. Gram altın çeyreği tahtından eden bir takı eşyası oldu. Ve değerli metaller tarafında gram altın tarafı her geçen yıl biraz daha rağbet artacağını ben tahmin ediyorum. Yine geçen yıl 0,25 gram ve yarım gram altınlar vardı. Üretim yasağı geldi. Artık yarım gram takamayacakları için mecburen 1 gram altın takmak zorunda kalacaklar. Ama onu da gücü yetmeyen vatandaşlar genelde Türk lirası takmayı veya dolar takmayı tercih edecekler. Dolayısıyla altın düğün sezonunda bir lüks olarak karşımıza çıkıyor.
Peki var mıdır eklemek istedikleriniz altına dair, gümüşe dair?
Gümüş daha ucuz kaldı altına kıyasla. Neden? Çünkü altın gümüş rasyosu var. Bugün 103 seviyesine kadar yükseldi. Burada altına kıyasla gümüşün daha ucuz olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle altın gümüş takasında önümüzdeki aylarda gümüşün performansı altına kıyasla biraz daha fazla olmasını bekliyoruz.
Peki İslam Bey, yayına katkınızdan dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Evet, yıl sonunda tahmin ediyorduk bu 4000 lira ama Nisan ayında gerçekleşmiş oldu.
Sağ olun.
Bakalım önümüzdeki günlerde zaten konuşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler, yeniden görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.